Anlıyorum.
Ne güzel.
Aranızda pislik seyirciler de var, onlar da anlıyorlar. Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Yat aralarına.
Yalnız yattığın yerde dikiş makinesi var yalnız.
Arkadaşım.
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Aldım az önceki mesajı. Salla şapkanı. Anladın mı?
Siz bunun altındakini anladınız mı? Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.
Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğumda ehliyetim yokken daha koymuşlar. <laughs> Direksiyon arasından mı bakın?
<laughs> Direksiyon arasından seni hayal ettim de. <laughs>
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim.
Hayır.
Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
E, yönetmen var deseniz orada.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Bu önemli bir şeydir sahnede. Bir tane mal ortada durur ama arkayı seyirci hiç görmez.
Çok önemli. Evet.
Hep o mala bakar.
Şu an bakıyorum siz tam ortada oturuyorsunuz. O yüzden... Kapıyı açıyorum işte.
E niye zıplıyorsun o zaman?
Eşik var.
Söylesene seyirciye eşik var zıplıyorum diye.
Eşek de var ama her hepsini seyirciye söylemek zorunda değilim ben.
Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var.
Müzisyen çok küçük bir şey göster.
Kendi yap.
Bu ne de? Evet göster.
Yine de moralini bozma.
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarihte ilk.
Arkadaşlar.
Sana ne zulümler yapıldı ya.
Ben anlatamam.
Peruk takın şuna.
Ne yapıldı mesela? Bir, bir zulüm örneği verir misin? Ne yapıldı?
Zulüm örneğimi on yıldır beraberiz. Daha ne olsun? Sana on yılda kaç kadın dayanamadı?
Arkadaşım. Patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
E, patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, e, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz. Evet.
Sinema tarihi senin gibi bir aptal görmemiştir arkadaşım.
Ama ne yönetmenler gördü.
Romantizm ver şiiri.
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını?
Bir insan yüz on ikide oturuyorsa, önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında yüz on üç vardı, burada yüz on bir vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Suzan'a ne oldu lan? Çekti mi?
Efendim?
Suzan değil miydi bu?
Belirli bir yaş üstünde çalıştıramıyoruz artık.
Ağzıma sıçacak şimdi.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen?
Allah
Arkadaşım.
Mesajı aldı o.
Evet arkadaşım.
Ya bir şaka bu kadar mı gerçek olur?
Sen pisliğin tekisin.
Arabanın nihayet motorunu gördük.
Ee, senin baban bunun asker arkadaşı. Seni ona göndermiş, tamam mı?
Tamam.
Gel sor. Sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
Giderken Ezgi birden bir şey etkilemiştir.
Oo!
Ya yapmayın şunu.
Ben seksenlerin insanı değilim.
Ezgi yapma şunu ne olur, hanımefendi ol azıcık ya.
Bütün hanımların rüyası.
Ev kızı diye aldık, ne çıktı? Arkadaşım sen kal.
Evi şaşırdınız.
Hayatındaki en büyük hayal kırıklığı ne senin?
İşte bir saat sürmesi.
Öyle hayal kırıklığı mı olur lan? Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
İlknur, İlknur sen biraz ağzını yayarak konuşur musun? Evet, buyurun.
Sen kaç gidiyorsun?
Ben e, e, askerlik vatani görevimi yapıyorum yani. Şu sıra askerdeyim.
Normal hayatın.